Yürüsene. Ya geç şuraya. Ya hadi geç şuraya. Hadi sene.
Kim var orada?
Söylesene.
Benim efendim, Cafcuf.
Cafcuf mu?
Sakın korkmayın. Ömer ve Cemo Beyler de yanımda.
Selam.
Merhaba bacım.
Ne istiyorsunuz?
Konuşsana abi.
Biliyorum. Size çok saçma gelecek ama ben, yani biz sizi bu gece yemeğe davet etmek istemiştik de.
Yemeğe mi?
Çok lüks bir restoranda Maral bacı.
Hem de ultra lüks.
Fakat...
Ya lütfen Cafer Bey'i kırmayın. Bu onun için çok önemli.
Ne desem bilmiyorum ki.
Tamam deyin anladım mı?
Ha.
Peki... Ya babam? Onun haberi olmayacak mı?
Biz Şahin amca için bir not bırakırız. Aman efendim hoş geldiniz. Buyurun buyurun yardım edeyim. Hoş geldiniz Cafcuf Bey.
Ne Cafcuf be? Cafer.
Siz de hoş geldiniz yenge.
Yenge mi?
Sen şu arabayı iyi bir yere çek evladım.
Peki efendim emriniz olur.
Bahşişin.
Oo, 125 euro. Deli para deli. Çok teşekkür ederim.
Buyurun. Heh, dikkat basamak. Bir tane daha. Şimdi aşağıya. Bir tane daha.
Aman efendim, aman efendim, kimleri görüyorum, kimleri görüyorum. Alemin kralı, Türkiye'nin en zengini, vergi rekortmeni, zengin insan. Hatta nereden baksan iş adamı, temiz toplum Cafer Bey. Hoş geldiniz efendim. Hanımefendi siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
<laughs> Bir efsaneydi senle beraber olmak, ellerinle tutuşup gözlerine kavuşmak, saatlerce uzanıp hep yanında kalmak.
İyi akşamlar Cafer Bey.
İyi akşamlar.
Bir efsane senle beraber
Epeydir gözükmüyordunuz efendim.
Yurt dışındaydım anladım mı?
olmak. Bir efsaneydi, efsaneydi senle beraber olmak, ellerine gözlerine kavuşmak,
Anlıyorum, anlıyorum. Yanınızdaki bu güzel bayanı da ilk defa görüyorum.
Ben Maral.
saatlerce uzanıp hep yanında kalmak.
Sizinle tanışmaktan çok memnun oldum.
Çok değerli misafirlerimiz, az sonra tekrar birlikte olacağız.
Çok naziksiniz.
Rica ederim.
Garson bey, bana şöyle güzel bir masa ayarla bakayım ya.
Bu gece maalesef doluyuz efendim.
Yok ya, Cafer Bey'e gelince yer var, bize gelince yer yok, öyle mi? Ya ben bir daha gelirsem bu restorana ani olsun ya.
Ama efendim ben ne yapabilirim? Kendisi Cafer Bey.
Hay Allah.
Oo, Cafer Bey'in yanındaki bayan ne kadar güzel değil mi?
Aman efendim. Allah nazardan saklasın.
Çok yakışmışlar.
Çok yakışmışlar. <laughs> Efendim bu gece çok leziz balıklarımız var. Ne arzu ederdiniz?
İnanır mısınız? Bu restoran bir harika.
İstavrit.
Çok isabetli bir seçim. İzninizle.
Aman efendim, aman efendim. Kimleri görüyorum efendim, kimleri görüyorum, kimleri görüyor. İbrahim Tatlıses. Hoş geldiniz efendim. Ne yapayım ya?
İbrahim Tatlıses mi burada?
Ya.
Hoş geldiniz efendim.
Aa,
Oo Cafer'cim, Allah cezanı verecek. Neredesin bakayım sen kaç gündür?
Yurt dışındaydım.
Aa, dünyanın en güzel varlığına hürmetlerimi sunuyorum.
teşekkür ederim İbrahim Bey.
Rica ederim, rica ederim. Cafer'cim cebim açık, beni arıyorsun, tamam?
Sağ olasın İbo.
<laughs> Çok heyecanlı.
Aman efendim, aman efendim. Bugün de gelen gelene, gelen gelene, gelen gelene, gelen gelene, gelen gelene, gelen gelen. Aa, Sayın Cumhurbaşkanımız, hoş geldiniz efendim.
Aa, Cumhurbaşkanı mı burada?
Ya.
Eski Cumhurbaşkanımız, hoş geldiniz efendim Sayın Süleyman Bey ve Nazmiye Hanım.
Aman Allah'ım.
Hoş geldiniz.
Oo Cafer'cim. Neredesin sen bakayım kaç gündür ya? Aa,
10 milyon dolarlık bir
Hoş geldiniz efendim.
hoş.
anlaşma yaptık, düşünebiliyor musunuz?
Buyurun oturun efendim. Cafer'cim buranın istavriti harikadır. Birader yanında salata da çok güzel olabilir. Buyurun afiyet olsun.
Şirketimiz büyüyor efendim. Daha bu şirket çok önemli yerlere gelecek.
Teşekkürler efendim.
Gel bakalım Nazmiye Hanım. Biz de yerimize geçelim.
Anlaşmamızın şerefine.
İnanmıyorum ya. Rüya gibi sanki. Size nasıl teşekkür edeceğimi bilemiyorum Cafer Bey.
Aman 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 Cafer Bey.
Artık sizi bizi konuşmasak.
Aman Cafer Bey. Oh neler görüyorum.
Bilmem ki.
Oo, genç çiftler nasılsınız Cafer Bey? Efendim o eller. Bir bir biri birilerine bakar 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 dururum. İnce giymiş giymiş üstüne gül gül o gülleri savurur. Lay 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 la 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 lay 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 la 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 la. Ay. Gülüm benim, gülüm benim, derdim aşkım, canım benim. Ayırmasın Allah bizi, budur inan tek dileğim. Gülüm benim, gülüm
Burası çok sıcak oldu Cafer Bey.
Aman efendim, o sizin sıcaklığınız.
benim, derdim aşkım.
Balıklarımız nerede kaldı?
Balık.
Balık.
Ne oluyor?
Ben sana demedim mi bu kadar çabuk koyma diye.
Yan masaya maytap yanar döner meyve getirdiler de.
Ya, yangın var, ben yanıyorum.
Yetişin ha dostlar.
Ne kutluyorlar?
Doğum günü.
Ne güzel. Bana biraz manzaradan bahseder misiniz Cafer Bey?
Manzara. Manzara müthiş. Denizin üstünde...
Boğazında düğümlenen hıçkırık olayım. Unutma beni, unutama beni. Gölgen gibi adım adım.
Gençler afiyet olsun. Yağımı değiştirecektim.
Ne ya?
Kızartmanın yağını değiştirecekmiş de.
Mavi mavi masmavi, gözleri boncuk mavi.
Gözleri boncuk mavi.
Boncuk mavi, bir gördüm aşık oldum. Bu gelen kimin yari? Mavi mavi masmavi, gözleri boncuk.
Hatırla sevgili o mesut geceyi, çamların altında verdin bu seyi.
Şimdi de bu salonda bulunan tüm seven çiftleri sahneye, dansa davet ediyoruz.
Çamların altında verdin bu seyi.
Hadi hadi.
Benimle dans eder misin?
Beni mecnun etti, sen de olası. Aşkımı inkar edersen Allah'tan bulasın.
Bana böyle bir gece yaşattığın için sana çok teşekkür ederim Cafer. Çok mutluyum.
Beni mecnun etti, sen de olası. Aşkımı inkar edersen Allah'tan bulasın. Şahin amca.
Devam edin. Kızım,
Baba.
geç kaldım, üzgünüm. Müsaade eder misin kızımla dans edeyim?
Tabii.
Bu gece çok mutluyum baba.
Bir şarkısın sen, ömür boyu sürecek dudaklarından yıllarca düşmeyecek. Bir şarkısın sen, ömür boyu sürecek dudaklarından yıllarca düşmeyecek. Sen kalbimin mehtabısın, güneşisin. Sen ruhumun vazgeçilmez bir eşisin. Bir şarkısın sen, ömür boyu sürecek dudaklarından yıllarca düşmeyecek.